Bu iktidarın en uzak olduğu başlıklardan birisi. Bu iktidarın kalın kalın duvarlar ördüğü başlıklardan birisi demokrasi. Şemzinan'dan başladık. Ertesi gün Gever'e geldik. Dün Çele'deydik. Köylerde, ilçe merkezlerinde halkımızla, esnafımızla görüşmeler yaptık. iki bin on altıda başlayan kayyum rejimine bu defa geçit vermeyeceğiz. Sadece Colemêrg değil, sadece Kürdistan değil, bütün Türkiye ayakta. Çünkü Hakkari'ye kayyum atanması demek, kırıntısı kalmış demokrasiye kayyum atanması demek. Kadın mücadelesine kayyum atanması demek. Emeğimize kayyum atanması demek. Ve bizler başta Colemêrg olmak üzere Kürt halkı her yerde A K P M H P iktidarına karşı kendisini savunuyor. Kendi değerlerini savunuyor. Ve bir halkın savunması illegalize edilemez. Bir halkın değerlerini savunması illegalize edilemez. Yarın Türkiye'den ve Kürdistan'dan sivil toplum örgütleri, siyasi partiler, kadınlar, gençler burada olacaklar. Ne için? Her birimizin bildiği kayyum rejiminin yeni bir Türkiye'nin inşasında yeni bir aşama olmaması için. Türkiye'nin ikinci yüzyılında kayyum rejimine karşı ortak mücadele vermek için. Yeni bir tartışma açarak neden davası olan arkadaşlarımızı aday yaptığınız tartışması bizim tartışmamız değildir değerli arkadaşlar, değerli halkımız. Bizim tartışmamız Kürt halkının değerlerine, Kürt halkının mücadelesine perfaz, pervasızca saldıran bu iktidarın kendisidir. Kürt halkının mücadelesini geriletmek için kirli ittifaklar kuran bu iktidarın kendisidir. Kürtlerin yürüyüşü hem özgürlük yürüyüşü oldu. Kürtlerin yürüyüşü hem demokrasi mücadelesi oldu ve bugün bu yürüyüşümüz Hakkari'yi yeni kayyum rejiminin başladığı yer değil, kayyum rejiminin ortadan kaldırıldığı yer olacak. Var mısınız değerli halkımız? Kürt halkı otuz bir Mart seçimlerinde sadece belediye eş başkanlarını seçmedi. Bu iktidarın özel savaş politikalarına cevap verdi. Bu iktidarın tecrit politikalarına cevap verdi. Bu iktidarın kadın düşmanı politikalarına cevap verdi. Bütün bu cevaplardan mesaj almayan iktidara yarın en güçlü mesajı Colemêrg'den bütün Türkiye ve Kürdistan olarak vereceğiz. Hiçbir şey bitmiş değil arkadaşlar. Hiçbir şey bitmiş değil. Devletin zoru varsa Kürt Halkının direnişi var. Devletin zoru varsa Kürt halkının demokrasi ve özgürlük yürüyüşü var. Kayyımı göndereceğiz. Hiçbirinizin kuşkusu olmasın. Colemêrg de bizimdir, belediye de bizimdir.